Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane golleri attığımız bir oyun oynuyoruz. <clears throat> Şu an ileri versiyonunu oynuyorum. Çünkü burada bütün goller açık. Bazı golleri deneyeceğim. Bildiklerimi, yani efsane golleri deneyeceğim. İlk olarak şu kesinlikle efsane gol. İspanya Hollanda. Iniesta'nın attığı gol. Dünya Kupası finalinde.
Oh, lovely finish. And surely that's won it for them.
Tamamdır, güzel. Sadece çok büyük goller atacağız. Şu golü atalım ya. Türkiye milli takımına. Milli takımımız Kazakistan maçında atılan Hamit Altıntop'un atıp e, Puşkaş aldığı gol.
Absolutely world class finish.
Evet, üç yıldız da yaptık. Cidden bayağı iyi gol ya. Onun dışında şöyle bakalım bir. <coughs> Yok başka ya öyle efsane gol burada. iki binler. Aha, İngiltere Yunanistan. Bu Beckham'ın golü mü? Aynen o. O. Evet. Arkadaşlar Beckham bunu son saniye mi dakika mı ne atıyordu?
And in the nick of time.
Çok efsane bir gol. Şimdi onun dışında bakıyorum. Portekiz Belçika. Bu Quaresma'nın attığı gol olabilir. Aynen o. Evet. Trivela.
Gave the keeper absolutely no chance.
Bayağı güzel atmış. Birazcık daha farklı bir goldü ama benziyor, evet. <coughs> bin dokuz yüz doksanlar. Ama ben bu golü yapmıştım. Burada cidden bayağı büyük gol ya. Oldu mu? Olmadı.
So close. The that's a fantastic goal.
Aa, gol lan. Aa. Bu gol gol değil ama kaleci tuttu, tuttu ama yani kale girdi yine de.
World class save there.
Çok falso verebiliyorsunuz bu arada.
Great save. I think it was going in. Good effort there. Oh, the keeper's blocked that one.
Tam böyle direğe çarpıp girecek.
Good save. World class save there.
Ya yapıyoruz işte aynısı.
That's a fantastic goal.
Yaptık herhalde ya, sayılır bence. Direğe çarpmadı ama yaptık bence. Onun dışında bakıyorum arkadaşlar. <coughs> Aslında milli takımlarda çok öyle efsane gol yok. Çıkalım buradan.
Arkadaşlar şimdi hatırladım. Bir de burada Galatasaray'ın attığı gol var Real Madrid'de. İki tane var hatta. Ha bak bu Eboué. Sneijder'in pasında arkada Eboué, boşta kalan top Eboué çivi gibi çaktı. Bu arada bence aynısını attık ya. Niye bir yıldız verdi anlamadım. Yani direkt gol bu bence. Diğer gol yapalım. Bu da Drogba'nın ya da Sneijder'indir. Ee, hangisini bakalım. <coughs> Ne oldu öyle? Ya oğlum bu ne ama ya? Verdik işte pası. Oğlum. Tamam. Şöyle bir pasta yaptım. Ya tam direkt yani vermemiz gereken yere veriyoruz pası. Yani niye olmuyor? Tamam ol, olması lazım. Oğlum niye kaptırmadık topu? Aa oldu oldu oldu. Drogba şöyle ya bu gol işte. Gol bu. Ya şöyle direkt yapalım ya. Ya şu. Hadi yapamadık bu sefer. Yani bence az önce attığımız şuttan çok güzel bir fark yoktu yani. Aynı şuttu. Neyse güzel gol attık. Ee, onun dışında efsane gollerde Fenerbahçe'nin bir golü vardı galiba. Evet burada. Chelsea attı gol. David atmıştı galiba, David.
And he scored!
Bu cidden bayağı iyi, iyi gol. Fenerbahçe bu maçı iki bir kazanıyor arkadaşlar. Deplasmanda yeniliyor. Çeyrek finalde eleniyordu Şampiyonlar Ligi'nden. Yani bence bayağı güzel goller yaptık. Yani bu tek videoluk bir e, seri. Burada Valencia Bursaspor maçından bir gol var. Valencia'nın golü ama oynasak mı? Yok ya, ben bir gol biliyorum. Ben geçen oynamıştım, bir gol biliyorum ben. Onu yapacağım. Arkadaşlar o golde Hamburg Dortmund Hakan Çalhanoğlu'nun golü. Bu golü herhalde bilmeyen yoktur.
World class save there.
Ya gol bu işte.
Great save.
Değil mi? Nasıl değil ya?
World class save there. Off the woodwork.
Direğe vurduk.
So close.
Bir saniye bakayım. Tamam. Kalecinin azıcık solu. Biraz fazla sol oldu. Şöyle. Heh, evet bu. Bu arada cidden çok büyük gol ya. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Eğer çekmemi istediğiniz bir oyun varsa yazın arkadaşlar. Videosunu çekeriz. çekeriz.